Kendisinden başka ilah olmayan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. Bakın, gaybı alakadar eden konuda kesin böyle delillendirmekten uzak, kesin bilgisini kavrayamadığımız konuda kesin konuşmak kesinlikle şeytanın tuzağına düşmektir ve Allah'ın kesinlikle men ettiği doğru olmayan bir yoldur. Yani bu konu nasıl özenilmiyor? Hayret yani, ne kadar hayret etsek az. Allah o kadar ayetlerde zandan kaçının, zanın çoğu büyük günahtır, gerçekle hiçbir alakası yoktur. İşte Allah hakkında bilmediğini konuşmak şeytandandır. İşte Allah size şunu haram kıldı, Allah hakkında bilmediğinizi konuşmayın. Yani ciddi anlamda siz bunlar o kadar ayet varken Allah'a iftira atan zalimdir, zalimler kurtuluşa eremez. Nasıl oluyor da işte Resul'e, Allah'ın Resulüne isnat ya da çeşitli şekillerde bir insana, bir alimim dediği, hocam dediği bir insana isnatla işte kendi tevil yaptığı ama ayet aslında tam açık manası olmayan konularda tutup bu kesin böyledir hükmü nasıl bir insan verebilir? Yani bunu az düşündüğün zaman ne kadar sakıncalı, tehlikeli, o Allah'ın o hatırlattığı, bak bunlar delalet yoludur, bu şeytandandır, bak bu zalimliktir, bak bu sapkınlıktır. Yani sen bu yolları resmen şey yapıyorsun, yani atlamak için şey arıyorsun herhalde, yani sebep arıyorsun ki Allah'ın zorun yokken Allah'ın hakkında bilmediğin şeyi konuşuyorsun. Niye konuşuyorsun? Bildiğin yerde Allah'ın izniyle konuş. Allah'ın emrini hakim kılmak için üzerimize farzdır. Ama bilmediğin yerde öyle kesin dille. Yani ben bunu anladım, Allah'a sığınırım, hatalı, yanlış konuşmaktan bu kesin hükümdür demiyorum. Altını en azından çiz. Yani ben bunu bu şekilde böyle bir yorum duydum, bu şekilde böyle bir çıkarım elde ettim. Allah beni affetsin hatalı konuşmaktan, yanlış konuşmaktan. Kesin bir şekilde bu hüküm budur demiyorum. Ben böyle bir çıkarım elde ettim. Bak bu zor bir şey değil. Karşı tarafı da, yani karşı tarafa da en azından dikkatli olmaya davet etmiş oluyorsun ve bu fayda getirir. Yani sen bir çıkarım elde edersin. Doğru olmasa bile başka birinin çıkardığı başka bir sonuçla diğer bir kişi en doğrusunu Allah'ın izniyle bulur. Ya da başka biri çıkardığı sonuç o senin çıkardığı yer çıkaramıyordur ve birbirini tamamlar. Ama sen diyeceksin, yani sen kesin hüküm bu diyor, kapatıyor. Diğer taraf ya buna kanıp şey yapıyor, karşı geliyor ya da çok böyle gerçekten bilgiyle hareket eden, doğru nerede olursa olsun doğru, bütün yanlış, 1000 tane yanlışın içinde bir doğru varsa Allah'ın izniyle o doğrunu sahip çıkan, onu alan 1000 tane Doğrunun içinde bir tane yalan varsa onu dışlayan akıl sahipleri. Bu da kitaba tamamen vakıf olmak, Allah'a teslim olmak, kitabın hikmetine, yani kitabın ilmine kavuşmakla alakalı sünnetullah'ı, Kitabullah'ın o çizgisini Allah'ın izniyle çözmekle, o hikmetine ulaşmakla alakalı bir ilimdir, Furkan'dır. Bu da elbette ki Allah bir gelişim nasıl ki bir eğitim ve çaba gerektiriyorsa aynı şekilde hikmet de, ilim de, iman da, hidayet de eğitim ve çaba gerektiriyor. Ve hidayet yani delil üzere elde edilen iman bütün gelişimlerin zirvesidir. Yani hiçbir gelişim, dünyevi hiçbir gelişim onun yakınına yaklaşamaz. Çünkü o dünya bambaşka. O Allah'ın subhanallah o kullarına verdiği en güzel nazarla bakmayı öğrenir ve bütün hallerden en güzel sonuçlar üretir. Yani öyle ezberlerden ibaret olan bir takım şeylere bağlı kalmaz. Bu gelişim nedir? Ezber. Yani şunu yap, bunu bak, bunu iyice öğren, ezber, daya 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 düşün. Yani aslında düşünmek dahi çok fazla yoktur orada. Bir takım işte bu böyle bir şey yapıldı, bu sonuç verdi gibi bir şey üzerinden gidilir. Ama iman ile o elde edilen delil ile elde edilen iman, hidayet o insana her konunun böyle yanlarını, yollarını şey yapar. Allah'ın izniyle üzerinde düşünmeye davet eder ve daima hal üzere, durum üzere, konu üzere, durum yani zamana göre o en doğru olanı Allah'ın izniyle tutabilir. Gelişimin bunun üzerinde bir gelişim hiç kimse dünya üzerinde Allah'ın öğretmesi dışında hiç kimse bulamaz. Bu en mükemmelidir. Elbette buna ancak bu pencereye, bu şeye ulaşanlar değerlendirebilir. Yani altta bakıyor adam, bununla hiçbir alakası yok. Bu safsatadır, bu yalandır, bu bilgi değildir, bu doğru değildir. Onlar sadece bilmeyen insanlardır. Bilmeyen insana yani ne anlatabilirsin ki zaten? Onun dünyasında öyle bir şey yok. Şimdi bir tane soru, ısrarla bir soru geliyor. Bu gayble alakalı şunu da altını çizeyim. Mesela bütün Resuller, bir soru sormuştum bunun akabinde. Bütün Resuller, bakalım cevap veren olacak mı? Herhalde zaten sorunun amacı düşündürmek olduğu için cevap da beklemiyorum açıkçası. Soru ne? Yani siz geçmiş Resullerdeki gelen, yani iman ettiğinizi söylediğiniz Resuller herhangi bir toplumda olsaydınız ve zaten Allah'a inandığınızı, zaten bir yol üzerine atanızdan işte bir yol tuttuğunuzu, doğru bir yol üzere olduğunuzu düşünseydiniz ve size Resul Resulünüz gelseydi, şu anda iman ediyorum arkasından, kolay demesi kolay ama gerçekten bugün gelse, sana belli olsa onun o olduğu, o gittiği yol belki nefsine yine ağır gelecek. Bugün nice insan hakikatten ancak hakikati söylediğimi belli olduğu halde o uydurma yolu ona tatlı geldiği için arkasını döndüğü gibi. Yani sen demem o ki o insanı nasıl karşı o ön yargılarını mağlup olmadan, şeytanın insanları çok basit bir şekilde çektiği o kin, kalbini kinle yaklaşıp işte kıskançlıkla, hasetle, çeşitli böyle saptırıcı o hallerden kendini nasıl kontrol altına alacaktın? O duyguları nasıl bastıracaktın? Nasıl kontrol edecektin ve onu dinleyip iman edecektin, tabi olacaktın ve az kurtuluş erenler içinde kendine yer bulacaktın. Çoğunluğu gibi helaka uğramayacaktın. Nasıl yapacaktın bunu? Bugün aynı vaziyetle karşı karşıyasın. İyi düşün, iyi tart, helaka içinde değil, az kurtulanların içinde olmak istiyorsan. Şimdi diyor ki mesela Allah'a bütün Resuller diyor Allah'a çağırmadılar diyor. Yanlış, gaybı diyorum ya, gaybı taşlamak çok tehlikelidir, yanlıştır. İşte neden Allah'a çağırmadılar? Zaten insanlar Allah'a inanıyordu. Onlar neye çağırdılar? Bunu da soruyor. Allah'ın izniyle cevapları geliyor. Evet, Allah'a itaate çağırdılar. Yani Allah'a iman etmek demek, Allah'a güvenmek, itaat etmek demektir. Onun yasalarını kendi nefsine başlayıp senin dünyada hakim olmasını istemek, şeriatını istemek ve bunun hakim olması için elinden geleni en güzel şekilde mücadele vermek. Allah'a iman budur. Başka türlü Allah'a iman yalandan ibarettir. Allah'a iman ediyorsun. Onun şeriatı, o <laughs> şeriatı zaten insan için en iyisidir. Zaten Allah insanın kötülüğünü istemez. Zaten Allah en doğrusunu bilir. Yani yarattı. İnsana ne ihtiyaç olduğunu o insana, biz ona şeyinden, nefsinden daha yakınız. Nefsinin ona verdiği vesveseden çok iyi biliriz. Şah damarından daha yakınız. Yani kişiyle kalbi arasında, yani Allah bizi bizden iyi biliyor Rabbimiz. Yani bu halde bizim onun şeriatını, yani kanunlarını istememiz bizim iyiliğimizedir. Yani bunu istemiyorsan, bunun hakim olması için çaba göstermiyorsan, senin Allah'a iman ediyorum demen o kendini aldatanların halinden başka bir şey değildir. Yalandan ibaret bir haldir. Şimdi bu kişi işte bunu soruyor. Güzel bir soru ama öncesinde diyor hiçbir Resul diyor örnek veriyorum insanları Allah'a davet etmedi. Bazı ayetlere dayanıyor ama <laughs> yani bu bazı ayetler bazı insanları kapsadığını düşünmüyor herhalde. Yani bazı mesela işte desen ki gökleri ve yeri kim yarattı desen onlar diyecek ki Allah, o halde nasıl döndürülüyorsunuz? İşte çeşitli sorular var, evet.
Doğru. Bu bir takım insanlara ama mesela kimileri mesela diyor ki bizi zamandan başkası yok etmez, yaşarız ve öldürürüz, başka bir şey yok diyor. İşte Allah mesela bir soru daha soruyor. Diyor ki mesela onlar hiçbir şey olmadan mı yaratıldılar diyor. Yani böyle düşünen insanlar var ki bu soruyu soruyor. Yani ben de Allah'ın izniyle cevapladım. Yani bu hiçbir Resul böyle yapmadı demek gaybı taşlamak, gaybi bir konuda asla doğru değil. Zira bugün ateistlere mesela o şey diyor, mesela o diyor gelin Allah'a iman edin ve bunun için ancak böyle kurtuluşa erersiniz demedi diyor. Ne dedi? Allah'a itaat edin. Evet, Allah'a iman zaten itaatin emridir, aynı şeydir ama yani diyor ki Allah'ı hiçbir Resul gelip Allah vardır diye anlatmadı diyor. Yani güzel bir sürü güzel ayetlerden, hoş örneklerden konuşuyor ama bu gaybı insan işte bilmediği konuda böyle sınırı aştığı zaman o kadar bariz bir açık bir konuda yanlış hüküm verir ve tuzağa düşer. Yani geçmişte günümüze kadar bu hak batıl davası devam ediyor. Hak batıl davasının temeli neye dayanıyor? O yani en azgınlar yok diyor Allah. Müşrikler var ama biz bu yolu tutarız diyor. Sapık bir yol tutuyorlar. Atalarıyla, hevalarıyla karışık bir yol. Bugün keza nice biz işte şu gruptanız, şu gruptanız, şu mezhepteniz deyip hak kendini üzere ilan eden nice mezhepler bu hakikat karşısında bu ezberine sığmadığı için bununla derhal mücadele ettiği ve edeceği gibi nice insanların içine düştü. O rezil, o büyük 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 günahı hiç farkında olmadan yüklenmesi gibi. Yani zaten bu gruplar var zaten ve diğer yanda tamamen inkar eden gruplar da var. Bu hakla batıl en çetin arada yani Allah kafir dediği kimdir? Bir müşrik dediği, kafir dediği birbirinden ayrıdır. Nankör, inkar eden. Yani böyle bir insan yok, tipi yok denir mi? Yani müşrik de inkar eder, neyi inkar eder? Resulün ona getirdiği hakikatleri, o kendi uydurmalarını tercih eder. Resulün getirdiği inkar eder. O da hem müşrik hem kafir olur. Ama sade yani tamamen inkar eden, her şeyi öylesine yaratıldığını zanneden, böyle bir takım yalanları, böyle az bir böyle bir çocuk, bir az aklını kullanan bir çocuğun böyle iki soruyla çürüteceği kadar bariz yalanlara sarılan tipler de var. Bugün de koca koca insanlar bilmem çıkıyor binlerce insana böyle milyonlarca kitapları satıyor, örnek veriyorum. Ve böyle tipler var. Yok mu? Neden? Çünkü günah tatlı geliyor adam. Hop o pis, o şehvetine, o düşkünlüğü aslında o kendi izzetinden kaybediyor. Allah'ın onu insan olarak yarattığı o değerden kendini mahrum bırakıyor. Aslında onu zillete kendini yuvarlıyor, farkında değil ama o tatlı geliyor. Ama esas Allah'ın her şeyi kaydettiğini unutuyor tabii ki. Yani gaybı bildiğini düşünmek bu derece tehlikelidir. Yani gaybı bildiğini düşünmüyordur bu insanlar bunu söyleyenler ama az böyle bir ayetten örnek veriyorum. Bir şeylerden, duyduğu şeylerden ya da bir hocasından, bir aliminden böyle sonuçları kolay çıkarıp hemen bunu insanlar servis ediyorlar. İnsanlar da mesela bugün bunu dinleyen, inanan insan bunu söyleyen böyle çok, bu da zaten alimlerinden, hocalarından istiyor bunları. Yani çok böyle sözü dinlenen insanlar da var. Yani hiçbir Resul gelip kavmine Allah'a inanın demedi diyor. Allah'a varlığını anlatmadı. Yani sen burada Allah'ın itaat etmeden Allah'a inanmanın bir şeye yaramadığını vurgulamak istiyorsun. Güzel bir vurgu ama diğer yandan da tamamen yanlış olan, tamamen gayb konusunda Allah'a, Resullerine iftiraya giren bir konuyu sen neden eziyorsun? Yani böyle bir zorun da yok üstüne. Yani bunu sen vurgulamak için başka bir vurgu kullan. Yani niye böyle bir gaybı taşlama konusunda kendine yük yüklüyorsun? Çok ciddi bir mesele, basit bir mesele değil. Bunu uzatın. Yani gayb kesin kuşatmadığınız konuda kesin, yani bir yerde Allah'ın bir ayeti var. Evet, doğrudur ama bir yerde başka bir ayeti devre dışı bırakmaz. Başka bir ayet, bir parçası, konunun bir parçasını söyler. O ayet konunun hepsini söyler anlamında değildir ki. Yani bunun için Rabbimiz her şeyi kuşatandır. Mesela keza o gün yani ölümle beraber kim insanlara azap yakışacak, kim insanlar o bitmez kazançlara, böyle o nimetlere ulaşacak. Kimileri tamamen başka hallerde o şeyini sürdürecek. Berzah dediğimiz alemde. Yani bu tamamen kişinin içinde olduğu hal, gittiği yol, Allah'a teslimiyeti ya da inkarı bu duruma göre değişecek. Yani bu kabir azabı dediğimizde bu daha ruhun beden, can, nefes alması bir şey değiştirmez. Bir insan Allah'ın rahmetine uzaksa kabir azabının içindedir. Bu ruh ölümle beraber melekler vuruyor, sırtına vuruyor ve artık onu şey yapıyor. İşte bu tarz bir tane daha yorum okudum. Yani kabir azabını inkar ediyor adam mesela. Diyor cehennem azabını örnek veriyorum neyine yetmedi diyor, kabir azabını niye inanıyorsun? Ya yani onun tam cehennem azabını vurgula ama bir yanda bilgin olmayan konuda niye taşlıyorsun? Niye? Senin zorun ne? Ya bu şeytana uymak Allah'ın men ettiği yoldur. Bunu bilmiyor musun? Rabbimiz bizi rahmetin içerisinde yaşatsın. O gerçekten üzerimize tanıktır. Herkesin bütün yaptıklarını elbette ki ona haber verecektir. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kesin dönüş onadır. Bilgimiz olmayan konuda, emin olmadığımız konuda asla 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 böyle gaybı taşlamayalım, bu şeytandandır ve bu soruyu tekrar edeyim. Yani siz herhangi bir kavimde olsaydınız, size gelseydi Resulünüz ve siz zaten doğru yol üzere olduğunuzu zannetseydiniz, siz ona karşı gelip kendinizi helaka uğrayanların içine atmadan nasıl sakınırdınız? Nasıl korunurdunuz? Ne yapardınız? Bu soruyu da soralım ve bir tane yorum, çok kritik bir yorum. Bunu ben kapatıp diğer yorum, videoyu açayım dedim ama bu da burada bulunsun. Çok birbirini tamamlayan konu. Çünkü insanlar yani şu anda bir kalıp var, bir ezber var. Sonra Resul geldi gitti. Bu insan <laughs> güzel, nice güzel konuşmalar da yapıyor. Bu konuşma yapıyor kanalında. Ve diyor ki işte ismimi okuyor mesela, yorumları okuyor. Mehdi Resulullah şeyin içinde, tırnak içinde yazmışım, onu okumuyor. Neden? Yani elbette ki böyle bir şey inanmıyor. Ezberinde böyle bir şey yok. Mehdi de normal, hani normal isim olarak okuyor yani kendince. Şimdi akıl salim kişiler orada düşüneceği kadar inşallah ki bazı ipuçları bulacaktır. Allah da zaten kim neyse inşallah ki onu vakti geldikçe bizi kavuşturandır. Şimdi bir tanesi Ahmet, sen kendine işte son nebi olduğunu söylüyorsun. Muhammed, Kur'an'daki Muhammed söylüyorsun. Hateme Nebi ayetinde Ahmet Peygamber için değil, doğrudan senin için olduğunu söylüyorsun. Allah'ın sana bunu öğrettiğini söylüyorsun. Ruh sana geldiğini söylüyorsun diyor. Bunları da şey yapıyor. Diyor ki bunları Allah'a iftira, haşa. Yani Allah'a iftira nedir? Bilmediğin konuşta konuşmaktır. Yani bilgin olmadan böyle şu anda sen ne konuşuyorsun? Sen ezbere dayalı konuşuyorsun. Kesin bilgiyle ezber arasında uçurum vardır. Yani bunu birbirinden nasıl ayırt edersiniz? Bunu size yani ciddi anlamda bir konuyu düşün. Mesela bir şey zannetmişsindir geçmişte. O konunun gerçeğini öğrendiğinde o zannettiğin şey gerçek zannedersin ama onun gerçeğini zannettiğinde, yani öğrendiğinde tamamen bilgiyle, delille, her tarafı böyle mantık şeylerle dolu, açıklamalarıyla dolu. Sen o zannettiğinin şaşkınlığı yok. Ben nasıl böyle bir şey zannettim dersin. Açık bir şekilde. Yani bu deliller açıldıkça, yani ben bugün Allah'ın izniyle size bunu da altını karalayayım Allah'ın izniyle. Yani bugün Allah zannetme üzerinde Resullerini çok açık bir şekilde eğitir. Bu çok ciddi bir eğitim konusudur. Yani ben bugün Allah size bir güzel örnek olması açısından, Resulullah'ta size güzel örnek vardır. Allah'a ve ahiretinden korkan, Allah'ın rızasını umanlar için. Yani bir konuda Allah yanılmama, zannetmeme izin verdi. Sonra onun gerçeğini öğrendim. Bu risaletin içerisinde bu konular toparlanıyor Allah'ın izniyle ve kapanacaktır risalet tamamlandığında. Allah işini sapasağlam yapar ve Resulullah mutlak itaat eder. O yani bir şey bu konuda böyle dedim. Allah bana hakikatini delilleriyle açtı. Burada söylüyorum. Şimdi bunu tutun dediği yerde siz burada çıkaracağınız şey, nasıl böyle yanlış yanıldı, şimdi nasıl böyle doğru, nasıl oluyor bu gibi şeytan sizi bir fitneye düşürmesin. Allah bugün keza Ahmet Aleyhisselam Kur'an üzerinde bugün nice kendini ateist diyen azgın inkarcılar Ateşe koşan ne yaptığını bilmez halde nasıl Allah onlara kapı açıyor, inkar etmek isteyenleri böyle kendilerince sebep buluyorlar ama onlar aslında şeytanın süslemeleri hileden ibaretse Allah bunun içine de bunu yerleştiriyor. Bundan dolayı da bunu dikkat edin. Yani siz bundan çıkaracağınız şey, ben de yanıldığım zaman derhal Allah'a en güzel sevdiği, en sevimli ahlakı tutmak olarak değerlendirin. Şimdi bu soru, bu arkadaş sormuş, sen mi Ahmet Peygamber, madem öyle diyorsun hanginiz üstünsünüz diye soru sormuş. Yani o konuda inanmadığını zaten beyan etmiş. O konuyu ben Allah'ın izniyle ancak hakikatleri söylüyorum ve Kur'an aynı, ikisinin aynı kişi olduğunu o zaman delilini göster. Örnek en basit soru. Hayır, siz o Allah böyle bir şeyi hikmetten yaptı. Nice açıklamalarını zaten getiriyorum ki kim herkes kendi eliyle kazandı ortaya çıksın. Sen mi o mu üstün? Bu daha önce de sordum, o gün sordum. Buna cevap vermedim. Neden? Verecektim inşallah. Çünkü bu yani konu şey değil. Yani hidayete alakadar eden bir konu değil ve Müslümanları bu, yani Resulleri birbirine kıyaslamak, yarıştırmak gibi bir görev yok. Aksine bundan uzak duran ve bütün Resul'e aynı şekillerde iman etmektir bizim üzerimize düşen. Ve onun da söylediği, benim de söylediğim, Resullerin söylediği gibi ben bana da size de açık ayet var. Ne yapılacağını bilmiyorum ancak ben Allah'ın bize öğrettiği, vahyettiği, bildirdiğini size bildiriyorum. Ve delilleri servis ediyorum iyice tartarsanız, düşünürseniz. Bunu bu haseple yani Allah eğer bildirdiyse dahi, bildirirse dahi, bildirmişse dahi bunu sizle paylaşmam ve hidayete alakadar eden bir konu değildir. Çünkü herkesi eşit.